Patla!
Osman.
Alo Osman, ne oldu?
Abi biz annemi hastaneye götürüyoruz.
Neden?
Ya fenalaştı biraz. Fenalaştı da.
Tamam. Tamam ben geliyorum.
İpek. İpek annemi hastaneye kaldırmışlar, fenalaşmış.
Ne olmuş?
Bilmiyorum, kalp krizi olabilir.
İzin verirsen giyineceğim.
Peki. Ben arabada bekliyorum.
İyi misin?
Gayet iyi. Tam zamanında yetiştirmişiz.
Çok şükür. Ah, çok şükür.
Sen olmasaydın. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Teşekkür ederim. Akif. Aşkım sen de inat etme artık. Akif seni eve bıraksın, tamam mı? Bu halde daha fazla burada kalman iyi değil çünkü. Tamam mı?
Niye, ne oldu ki?
Telaştan sana söylemeyi unuttuk. Amca oluyorsun.
Ne?
Tebrikler.
Tebrik ederim. Sağ ol.
Siz de elinizi çabuk tutun. Arayı fazla açmayın, beraber büyüsünler.
Kısmet. Esma annenin yanına gidebiliyor muyuz?
Bence siz beraber gidin eve. Ee, ben işlemleri falan hallederim. Ee, Fikret sen de içeriye gir, tamam mı? Ben kızları uğurlayayım. Yanına gelirim şimdi.
O zaman hiç gelmeyecek değil mi İpek? Hı? Belki de beni istemiyorsun.
Fikret ne yapıyorsun? Yıllarca bunu mu bekledim ben?
Hava soğuk. Hasta olma. Niye evlendin benimle? Madem bu kadar sevmiyordun. Madem bu kadar istemiyordun. Neden İpek?
Bu kadar değil. Böyle.
İpek. Ben biliyorum yaptığım hayvanlık. Hayvanım ben biliyorum. Ama İpek ben seni o kadar uzun zamandır bekliyorum. Biliyorum biliyorum bunun, bunun bir mazereti olamaz. Bunun bir, bunun bir bahanesi olamaz. Banyodan çıktığında bana o kadar korkan gözlerle baktın ki. İpek şurama bıçak gibi saplandı. İpek benim senin gözünde olmak istediğim adam o değil. Gerçekten o değil.
Özür dilerim. Özür dilerim, lütfen beni affet. Gerçekten çok özür dilerim. Ne olursun İpek. Ne olursun sana söz veriyorum. Söz veriyorum, bir daha sen istemeden sana elimi bile sürmeyeceğim. Söz veriyorum. Ama lütfen bana böyle bakma. Ne olursun. İpek beni bırakma lütfen. Günaydın. İpek bundan sonra hiç konuşmayacak mısın benimle? Haklısın. Ne yapsan haklısın. Her şeyi hak ettim ben. Süründür. Hepsine razıyım. Koltukta uyumaya. Her şeye. Ama lütfen benimle konuş İpek. Ne olur.
Günaydın.
İpek öyle zoraki cevap ver istemiyorum. Bak sen konuşmadığın zaman ben sanki böyle yolumu kaybetmiş gibi hissediyorum. Anladın mı?
Bu evde konuşulmaz Fikret. İtaat edilir.
Yeminle siz beni yanlış anladınız İpek Hanım. Ekmek musafça.
Kes! Gerisini Esma annem iyileştiğinde ona anlatırsın. Ne bu canım, evde mahremiyet yok. Çalışanlar yatak odalarının kapılarını dinliyorlar. Pes! Biz de düşünüp duralım. Dedikodu nereden yayılıyor diye.
Yok haşa. Ben kimseye tek laf etmem.
Etmezsin değil mi Gülistan? Az önce kapıyı da sen dinlemiyordun zaten. Ay tamam hadi çık. Tamam çık. Artık Esma annem olanları öğrendiği zaman kocana da kendine de iş ararsın. Tabii eğer Bursa'da iş bulabilirsen.
Elinizi ayağınızı öpeyim Esma Hanım'a bir şey demeyin. Ben dinlemem. Allah canımı alsın dinlemem.
Ay bilmiyorum Gülistan. Eğer samimiyetine inanırsam belki senin için bir şeyler düşünebilirim. Bu evde benim gözüm kulağım olursan ben de yaptığım bu ayıbı kimseye söylemem. Ne duruyorsun ya, konuş ya çık git. Daha fazla vaktimi alma hadi.
Esma Hanım'a Süreyya Hanım kalp krizi geçirtmiş. Korkusundan da Faruk Bey'e diyememiş.
Kahvaltı yemeyecek misin?
Acıkmadım.
İpek. İpek gitme bir yere. Ben gidiyorum zaten. İpek her bakışın, her sözün kor gibi içimi yakıyor. İçim yanıyor, lütfen yapma böyle.
Konuşarak ben de senin sebebin olmak istemem.
O ne demek?
Esma anne, boğaz dokuz boğum. Ağzını açmadan dokuz kere düşünmek gerek dedi. Süreyya ile olandan sonra ben haklı olduğunu.
Ne olmuş ki Süreyya'yla?
E dün kavga etmişlerdi ya işte.
Annem dün o yüzden mi fenalaşmış? Ne demiş ki?
Savaşsa savaş demiş. Senden korkacağımı mı zannediyorsun demiş. Öyle işte.
Artık neye öfkelendiyse saydırmış. Yoksa Esma anneyi yıkmak öyle kolay değil. Yani Fikret, insan öfkeliyken konuşmamalı. Bana da ders oldu.
Artık normal diyeceğiz. Ne diyeceğiz bu yaştan sonra?
Aa Esma, o nasıl laf öyle? Maşallah hala genç kız gibisin.
Hmm.
Çocuklar büyüdükçe, aile genişledikçe dertler de büyüyor. Bir başına kolay yük değil Esma Hanımcığım. Allah yardımcın olsun.
Hmm. Yok yok. Çok şükür. Oğullarım benim omzumda yük değil. Onlar benim ardımda dağ. Gelinlerim de gözlerimin içine bakıyorlar. Yani ben evlatlardan yana çok şanslıyım.
Öyle öyle. İki gelinin de pırlanta. Maşallah.
Ay vallahi büyüğü de pek mahir. Okul açıyormuş öyle mi Esma Hanım? Hayırlısı olsun bakalım. E o yüzden yok herhalde evde.
Ne okulu açıyormuş Sevil abla?
Ay müzik okulu açıyormuş. Bizim emlakçıdan almışlar binayı.
Aa, Süreyya mı?
Ay yok canım, Dilber mi Dilara mı ne işte. Ay barlarda şarkı söylüyor ya.
Ee, Süreyya'nın sesi de çok güzel maşallah. Yani nasıl okudu Mevlüt'te ilahiyi?
Ay ilahi de mi okuyor? Ay vallahi geçen barda da söylemiş arkadaşıyla birlikte. Bütün Bursa mest olmuş sesine yahu. E okul açtığına göre mekteplisinden demek Esma Hanım. O da barda şarkı mı söyleyecek acaba?
Daha neler canım? Aa, aa. Onun bunun abuk subuk konuşmasına ne inanıyorsunuz siz? Ağzı olan konuşuyor bu memlekette. Bir daha böyle bir şey duyduğunda Boranların gelininden bahsettiğini söyle, tıka lafı ağzına. Sana da bu yakışır değil mi Sevil?
Kızım ne oluyor? Bir dur. Tuvaletten ne çık nasıl çıktığımı bilemedim.
Sen şu Reyhan meselesini anlat bakalım bana.
Ne demek bu şimdi?
Kadını görünce suratını hayalet görmüş gibi oluyor. Mevlüt'te görünce de bir tuhaf oldun. Kim bu kadın?
Hasbinallah. Ya ne bileyim ben kim? Esma'nın komşusu. Memlekete yeni gelmiş kadın. Ya Mevlüt'le tanışınca kahve ikram etmek istedi, gittim. Neyini büyüttünüz bu kadar? Komşularla aranızı iyi tutmak lazım. Madem ileride bu konağı yöneteceğim, öğren bunları.
Niye yalan söylüyorsun o zaman?
Şiştim vallahi şiştim ya. Vallahi şiştim. Ben yalan mı söyledim? Söyleme gereğini duymadım. Ha bundan sonra buraya gelirken adım adım ne yaptığımın hesabını veririm kaynanana. Küçük sultan.
Anne, bak bu evde kendime bir yer yapmaya çalışıyorum. Zaten Esma anne yeterince zor.
Senin bu evde fethetmen gereken Esma değil. Fikret. Senin bu evdeki kalen kocan. Esma'ya ağzında kuş tutsan ne fayda?
Peki. Sen hala kocanın yanına yanaştırmıyor musun yoksa? Ha? Annem fazla naz aşık uzandır.
Anne naz yapmıyorum. Ne olmuş şimdi? Süreyya çalışmaya mı başlayacakmış? Faruk'un haberi var mı Süreyya'nın çalışacağından?
Faruk'u bilmem de Esma hayatta buna izin vermez.
Süreyya Faruk parmağında oynatıp duruyor. Nasıl, nasıl beceriyorsa.
Annem onun için inat etti. Önünde durmaya çalıştı. Ama dinlemedi.
Anne başlama gene ya.
O zaman kulağını kapatın. Şimdi de gözünü kapatacaksın. Fikret'i kalbinde yeşertene kadar gözünü kapatacaksın. Süreyya Faruk'u parmağında oynattığı sürece bu evi o idare edecek demektir. Madem bu eve gelin oldun, madem Boranların hanımı olmak istiyorsun, o zaman Fikret'i parmağında oynatmayı öğreneceksin. Olmuyorsa boşa. O da kabulüm. Ama böyle tek başına kurulup durma. Gençliğine yazık. Süreyya hayatının aşkını yaşarken sen burada kendi kendini çürüteceksin. İstediğin bu mu? Ha? Süreyya hayatının aşkını yaşarken sen burada kendi kendini çürüteceksin. Süreyya Faruk'u parmağında oynattığı sürece bu evi o idare edecek demektir.
Fikret, yüzüne ne oldu?
Önemli bir şey değil ya.
Nasıl önemli değil ya?
Yok, gerçekten önemli değil.
Asiye, koş buz getir.
Ya ben otogarda böyle yürürken şey önümde biri şey taşıyormuş. Onu görmeyince işte böyle dönünce bir anda çarptım. Ama gerçekten önemli değil. Hem zaten şimdi buz ne yapacak ki artık? Yani olan olmuş.
Olur mu öyle şey ya? Geç de olsa yaraya müdahale etmek gerekir. İyileşme öyle kendiliğinden olmaz. Gel.
Buyurun. Geçmiş olsun Fikret Bey.
Sağ ol.
Gel. Şurada koyalım hemen. Acıdı mı?
Ya soğuk.
Krem de süreriz şimdi. Bir şeyin kalmaz. Burada tutunma hiç.
He?
O kadar çok şey oldu ki. Biz içinde kaybolduk. Biliyorum. Sen beni incitmek istemedin. Ben de seni bu noktaya getirmek istemedim. Ama oldu. Her yaranın iyileşmek için biraz zamana ihtiyacı vardır. Fikret. Eğer sen bana zaman vereceksen ben de sana bir şans vermek istiyorum.
Senin için her şeyi yaparım İpek. Her şeyi.